Spencer NASA'da görev yapan bir astronottur ve uzay görevine çıkmak üzeredir. Eşi Gillian ise ilkokulda ikinci sınıf öğretmenliği yapmaktadır. Spencer uzay görevine hazırlanırken Gillian onsuzluğa dayanamayacağını ve onu çok özlediğini söyler. Spencer da aynı duyguları paylaştığını dile getirir. Uçuş öncesinde ikisi romantik ve özel bir an paylaşırlar. Uçuş başarıyla başlar. Gillian sınıfta ders anlatırken NASA iletişim hattı üzerinden Spencer'dan telefon alır. Spencer dünyanın yörüngesinden arıyordur. Hafif yaramazlık yaparak Gillian'a ne giyiyorsun diye sorar. Fakat hemen araya giren görevli 300 kişi dinliyor diyerek onu uyarır. Spencer bu kez Gillian'a gökyüzüne bakıp gülümsemesini söyler. Gillian da zaten öyle yaptığını belirtir. Daha sonra Gillian kız kardeşi Nan ile bu görüşmeyi konuşur. Nan, Gillian'ın büyük ikramiyeyi kazandığını söyler. Bir akşam yemek hazırlarken sebze doğrayan Gillian televizyonda bir haber görür. Haberde kocasının içinde bulunduğu gemiden söz edilmektedir. Gemide Spencer'la birlikte Alex de vardır. Gillian hemen kanallar arasında gezinerek ne olduğunu öğrenmeye çalışır. Kapı zili çalar ve Gillian'ın karşısına Sherman çıkar. Sherman onu kocasının bulunduğu yere götürmek ister. Gillian kocasına ne olduğunu ve ölüp ölmediğini bilmekte ısrar eder. Ancak Sherman hiçbir şey bilmediğini iddia eder. Gillian sadece gerçeği bilen kişinin yanına götürülmesi şartıyla onunla gitmeyi kabul eder. NASA'nın merkezine geldiklerinde Gillian, Alex'in eşi Natalie'ye sarılır. Natalie eşlerinin ölmüş olduğuna inanmaktadır. Bir süre sonra iki kadına da kocalarının hayatta olduğu, ekibin onları dünyaya indirmeye çalıştığı haberi verilir. Gillian onlara tam olarak ne olduğunu sorar. Görevliler Spencer ve Alex'in yörünge aracının dışında bir uyduyu tamir ettiklerini, o sırada meydana gelen bir patlamada yaralandıklarını açıklar. Ayrıca patlama sonrası iletişimin 2 dakika boyunca tamamen kesildiğini belirtirler. Çünkü ikisi de aracın arkasına sürüklenmiş ve onları kurtarmak için mekik 180 derece döndürülmüştür. Natalie gözyaşlarına boğulur. Gillian ona sarılır. Sherman daha sonra onlara mekikten canlı görüntü izletir. İki adamın güvenli şekilde iniş yaptığını görmek kadınları biraz rahatlatır. Mekik yere indiğinde Gillian büyük bir rahatlama hisseder. Doktorlar Spencer'ın sağlık durumunun iyi olduğunu, beyinde herhangi bir hasar gözükmediğini bildirir. Alex'in durumu ise farklıdır. Yolculuk kalbine büyük bir yük bindirmiştir. Spencer bilincini geri kazandığında ilk işi Gillian'ı çağırmak olur. Gillian hemen yanına gider ve onu öper. Spencer, Alex'in nerede olduğunu ve iyi olup olmadığını sorar. Gillian ise buna cevap veremez, ne diyeceğini bilemez. Bu sırada Natalie, Alex'in yanında beklemektedir. Alex birden Spencer'a seslenir ve az önce ne gördük biz diye sorar. Ardından kalp krizi geçirir. Doktorlar hızla içeri girer, onu sakinleştirmeye çalışır ve kalbi durunca elektroşok ile hayata döndürmeye uğraşırlar. Alex hayatta kalır fakat Spencer onun geçirdiği krizi görmüş ve oldukça sarsılmıştır.
Gillian, Spencer'ı dışarı çıkarır. Natalie ise Alex'in yanında kalır. Gillian, Spencer ile konuşur. Spencer önce başkana karşı şımarıkça konuştuğunu söyler ama sonra aslında teşekkür ettiğini itiraf eder. Şakayla karışık, başkana ne giydiğini sordum, o da garip bir ses çıkarıp telefonu kapattı diyerek espri yapar. Ertesi gün Natalie, Gillian'a Spencer'ın orada ne yaşadığından hiç bahsedip bahsetmediğini sorar. Gillian bu soruyu geçiştirir. Natalie ise Alex'in de hiçbir şey anlatmadığını, ikisinin de uzayda gördükleri bir şeyi eşlerinden gizlediklerine inandığını söyler. Spencer, Gillian'a uzay programından ayrıldığını ve yüksek maaşlı bir havacılık şirketinde yönetici olarak çalışacağını söyler. Kendini gerçek bir Amerikan kahramanı olarak tanımlar ve böyle bir kahramanın adının büyük bir şirketin mektup başlığında olmasının iş için faydalı olduğunu belirtir. Şirketin merkezinin New York'ta olduğunu da ekler. Gillian, kurdukları hayatı bırakmak istemediği için taşınma konusunda tereddüt eder. Ama Spencer'a her zaman destek olduğu gibi bu kez de yanında olmak için kabul eder. Öğrencileri Gillian'a küçük bir veda partisi düzenler ve ona bir kart verirler. Sizi özleyeceğiz derler. Daha sonra Gillian ve Spencer için bir veda partisi düzenlenir. Partide herkes eğlenmekte, karaoke söylemekte ve dans etmektedir. Gillian kalabalığın arasında Alex'in Natalie'ye karşı saldırgan davrandığını fark eder ve endişelenir. Alex masada Natalie'yi zorla öpmeye kalkar. Natalie onu itince Alex sinirle masadaki bardakları yere savurur. Ardından Spencer'a seslenir. Gillian onun kan çanağına dönmüş gözlerini ve kanayan ağzını fark eder. Bir anda herkesin önünde yere yığılır ve parti sırasında bir kez daha felç geçirir. Kalabalık ölen Alex'in etrafında toplanır. Bir ajan yapılan kamu toplantısında Alex'in ölümünün nedenini açıklar. Cenazede Gillian kız kardeşi Nan'a sarılır. Nan, Natalie'nin Gillian'ı aradığını söyler. Gillian yanına gittiğinde Natalie, Alex'in her gece yakınlardaki bir radyo aracılığıyla bilinmeyen bir türle konuştuğunu, bu türün artık kendi bedeninde saklandığını itiraf eder. Cenazeye geri dönen Gillian, Sherman'ın Spencer'dan test yaptırmasını istediğini duyar. O sırada evin içinde bir elektrik akımı dolaşmaya başlar ve banyodan çığlık sesleri gelir. Gillian koşup içeri girdiğinde bir kızın korku içinde bağırdığını görür. Banyodaki küvette Natalie vardır. Yanında daha önce Gillian'a gösterdiği radyo durmaktadır. Natalie ölmüştür. Gillian büyük bir acıyla ağlarken Spencer ona sarılıp teselli eder. Bir süre sonra Gillian ve Spencer New York'taki bir davete katılır. Spencer bir grup adama uzay yolculukları ile ilgili konuşma yaparken Gillian salonda dolaşır. Orada karşılaştığı bir kadın ikinci sınıf öğretmenliği yaptığı için onu küçümser. Gillian başka bir kadın olan Shelley ile tanışır. Shelley az önceki kadının küçümseyici tavırlarını önemsememesi gerektiğini söyler, hatta onun kilo vermekten dolayı insanlığını kaybettiğini alaycı bir şekilde dile getirir. Shelley, Gillian'ın içten kahkahasına hayran kalır ve onu samimi bulduğunu söyler.
Gillian bu iltifatı memnuniyetle karşılar. Kısa süre sonra Shelley mutfaktaki küçük bir aksilik yüzünden gitmek zorunda kalır. Ama Gillian'a en kısa zamanda tekrar görüşeceklerine dair söz verir. Gillian, Spencer'ın yanına döner. Spencer onun alnına bir öpücük kondurur, aynı anda gizlice kalp atışlarını kontrol eder. Gillian, Spencer'a görevde gerçekten ne olduğunu sorar. Spencer onu bir koridora götürür ve o 2 dakikalık kaybolma anından bahseder. Her şeyin zifiri karanlık olduğunu, iletişimin tamamen koptuğunu ve etraflarında yalnızca gürültülü bir hiçlik bulunduğunu anlatır. Konuşurken Gillian'ı soymaya başlar. Ardından ikisi koridorda, sonra da evlerinde çok yoğun, saldırgan bir şekilde sevişirler. Gillian durmasını istese de Spencer devam eder. Kocasının adını korku içinde söylediği anlarda bile Spencer durmaz. Gillian yaşadığı şiddetli acı yüzünden bayılır. Gece yarısı yatağında uyanır ve bedeninde hala ağrı vardır. Kafası karışan Gillian yataktan kalkar. Spencer'ın başka bir odada radyo frekanslarıyla oynadığını görür. Gillian girer girmez Spencer frekansı değiştirir ve sana sert davrandığım için özür dilerim der. Gillian sınıfta öğrencilerine kitap okurken çocukların ayaklarını yere vurmasıyla bunalmaya başlar. Daha sonra kız kardeşi Nan ile konuşur. Nan, Gillian'ın anne babalarının öldüğü dönemde de aynı şekilde davrandığını hatırlatır ve kendini kötü hissediyorsa biriyle konuşmasını tavsiye eder. Gillian, yaşadığı rahatsızlıkların hamilelikten kaynaklandığından şüphelenir. Okulda bir hamilelik testi yapar ve sonucunun pozitif olduğunu görür. Gillian, Spencer'a hamile olduğunu söyler. Birlikte ultrason randevusuna giderler ve ikiz bebek beklediklerini öğrenirler. Gillian doktora anne babası öldükten sonra sevdiği insanların ölümlerini gördüğünü sandığını, halüsinasyonlar yaşadığını ve çok korktuğunu anlatır. Doktor onu teselli eder ve ikiz bebek bekleyen annelerin gittiği bir destek grubunun numarasını verir. Gillian gruba katılır ve diğer annelerin eşlerinin bedenlerindeki değişimleri anlamadıklarına dair şikayetlerini dinler. Evdeyken Gillian radyoyu açıp müzik eşliğinde dans eder. Spencer onu görür ve aralarında samimi bir an yaşanır. Ertesi gün Gillian oyuncakçı dükkanında dışarıda dolaşırken işten atılmış Sherman ile karşılaşır. Sherman NASA'dan kovulmuştur çünkü Spencer'da bir terslik olduğunu iddia etmektedir. Gillian korkuya kapılır ve ondan uzaklaşmak ister, Sherman'ın deli olduğunu düşünmeyi tercih eder. Fakat Sherman ona Natalie intihar ettiğinde 3 haftalık hamileydi der. Gillian bunun sadece bir patlama yüzünden olduğunu savunsa da Sherman buna karşı çıkar. Çünkü astronotların bu tür şeyler için eğitimli olduklarını, ayrıca uzay giysilerinin o 2 dakikalık kayıtta Spencer ve Alex'in hissettikleri korkuyu kaydettiğini söyler. Sherman Gillian'a bu kaydı verir. Gillian dinlediğinde iki adamın büyük bir dehşet yaşadığı net şekilde duyulur. Gillian kaydı dinledikten sonra öfkeyle cihazı yok eder.
Gillian, Natalie hakkında daha fazla şey öğrenmek için Sherman'ı arar. Natalie'nin otopsisinde onun da ikizlere hamile olduğu ortaya çıkmıştır. Sherman, Gillian'a göstermek istediği bir şey olduğunu söyleyerek hemen buluşmayı teklif eder. Gillian, Spencer'ın kendisine zorla yaklaştığını ve istemediği halde birlikte olduklarını utangaç bir şekilde itiraf eder. Sherman hemen buluşmakta ısrar eder. Gillian buluşmaya gittiğinde bu kez Spencer ortaya çıkar. Sherman'ı yakalar ve onu test yaptırması için zorla götürür. Gillian, Sherman'ın çantasına uzanır ama Spencer hızla alır. Gillian, Spencer'ın ortaya çıkmasından dolayı kız kardeşi Nan'ı suçlar. Fakat Nan, Gillian'ın ona anlattığı hiçbir şeyi Spencer'a söylemediğini kesin bir dille inkar eder. Gillian, Sherman'ın kaldığı binaya gitse de onun kimseye cevap vermediğini öğrenir. Okuldaki dolabında Sherman'ın ona gönderdiği bir anahtar bulur. Bu anahtar New York'taki 1049 numaralı depo odasına aittir. Gillian depoya gidip içeri girdiğinde bir kaset bulur. Ancak ışıklar aniden kapanır. Gillian panikle oradan çıkar ve kaseti evinde izler. Kasette Sherman ona seslenmektedir. Kaydı dinlediğinde o 2 dakikalık sürede üçüncü bir sesin olduğunu gösterir. Bir uzaylı sesi. Bu varlık Spencer ve Alex'e saldırmış ve Spencer'ın bedenini ele geçirmiştir. Sherman bu yabancı varlığın Gillian'ın ikizlerini kullanarak savaşa karşı özel olarak tasarlanan McLaren uçağını kontrol etmek istediğine inanmaktadır. Gillian tıbbi kürtaj yaptırmaya karar verir. Shelley ona ilaçları verir. Gillian bu ilaçları alırsa her şeyin sona ereceğine inanır. Fakat hapları yutamaz. Şiddetli ağrılar yaşar. Bu sırada Spencer onu yakalar ve ikizleri aldırmaya kalkıştığı için tokat atar. Gillian'ı konuşmaya zorlar, tehdit eder. Gillian merdivenlerden düşüp bayılır. Ne yazık ki Gillian gözlerini hastanede açar. Spencer başucundadır ve ikizlerin hayatta kaldığını söyler. Ayrıca Gillian'a yaptığı girişimi kimseye anlatmaması için gözdağı verir. Gillian korkuyla ağlamaya başlar. Nan onu ziyarete gelir. Gillian, Spencer ve ikizlerde bir şeylerin ters gittiğini söylese de Nan önce buna inanmaz. O gece Gillian bir kabus görür. Nan, Spencer'ı Sherman'ın çantasıyla yakalar. Spencer onu öldürür, Nan'ın cansız bedeni yere düşer ve kulaklarından kan gelir. Gillian bu kabustan dehşetle uyanır. Hastaneden tek başına ayrılır. Gillian hızla eve döner, kapıyı barikatlarla kapatır ve kabusunda Nan'ın cesedini gördüğü odaya koşar. İçeride kısa bir an Nan'ın bedenini görür gibi olur ama odada hiçbir şey yoktur. Gillian mutfaktaki muslukları açarak zemini suyla doldurur. Ardından radyoyu suyun içine bırakır ve uzatma kablosunu yan duvardaki prize takar. Spencer kapıyı kırıp içeri girdiğinde Gillian kablonun uçlarını elinde tutuyordur. Ona yaklaşmamasını söyler ve ahşap bir taburenin üzerine oturarak yüzüne bakar. Spencer'ın kanlı ellerini gören Gillian kız kardeşini öldürdüğünü anlar.
Artık onun kim olduğunu sorgular, tanıdığı adam olmadığını söyler. Gillian, Spencer'a kız kardeşiyle kocasını öldürdüğünü söyler. Spencer ise bunu kabul eder ve artık onun içinde yaşadığını söyler. Gillian üst kattaki banyoların musluklarını açtığı için tavandan sular akmaya başlar. Spencer, Gillian'ı karnındaki ikizler aracılığıyla kendisine çekmeye başladığında Gillian ayaklarını yerden keser ve kabloların uçlarını birbirine bağlar. Spencer elektrik akımına kapılır fakat içindeki yabancı varlık Gillian'ın bedenine geçer. Gillian acı içinde çığlık atar. Yıllar sonra Gillian'ın ikizleri büyümüştür. Okuldaki ilk günlerine doğru yola çıkarlarken Gillian yeni partnerine, çocukların üvey babası olan pilota artık onların babası olduğunu söyler ve ona sarılır.